Pekala, görev bölgesindeyiz. Bina ile ilgili detayları aldın mı?
Vic Brock'ların binayı yuva olarak kullandıkları sanılıyor. Binaya girip araştırın. Binanın yuva olarak kullanıldığı kesinse tüm binayı havaya uçurmanız gerekiyor.
Pekala. Burası onların aşk yuvasıysa burayı yerli bir edeceğiz. Binayı araştıracağız. Eğer yuva olarak kullanıldığı kesinleşirse havaya uçuracağız. Tamam.
Lütfen dikkat. Bina içinde çok sayıda düşman belirledik. Hepsiyle çatışmaya girmenize gerek yok. Arama ve bomba yerleştirmeye odaklanın.
İki kere söylemene gerek yok. Hadi göreve başlayalım.
Diğer timler giriş noktasına varmış bulunuyor. İyi şanslar.
Binanın içi düşündüğümden daha karmaşık çıktı. Dağılmayın, herkes bir arada dursun. Koza, gözünüzü dört açın. Her şeye hazırlıklı olun.
Dikkat bomba!
Merkezi asansör mahvolmuş durumda. Başka bir asansör bulmalıyız, tamam mı? Bu ucubeler her yerde. Böyle ilerlersek yuvalarını bulmamız an meselesi.
Cephane kutusu kuruldu.
Şarjör değiştiriyorum.
Yuvalarını bulduk. Görünüşe göre havaya uçmuş. Bu durumda gereksiz kurşun harcamayın. Sadece karşınıza çıkanları ateş edin. Bunlar binanın kolonları olmalı. Bombaları kolonlara yerleştirin. Bomba yerleştiriyorum. Beni koruyun.
Düşman karargahı. Destek gerek.
Şarjör değiştiriyorum.
Şarjör değiştiriyorum.
Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum. Bomba atıyorum. Bomba atıyorum. Dikkat bomba! Bomba atıyorum.
Bomba yerleştiriyorum. Beni koruyun.
Tamamdır. Bombaları yerleştirdik. Clara, bölgeyi boşaltalım mı?
Evet. Coleman timi binanın çatısından helikopterle geri dönecek.
Şarjör değiştiriyorum. Değiştiriyorum.
Şarjör değiştiriyorum. Cephane kutusu kuruldu.
Cephane kutusu kuruldu. Burada mahsur kaldık. Beni dinleyin. Şu duvarı parçalamalıyız. Şarjör değiştiriyorum. Clara, burada bir şey buldum. Birinin dizüstü bilgisayarı. Garip bir şeyler var. Analiz edilmesi için oraya getireceğim.
Tamam. Beklemede kalın. Elimizdeki veriyi inceliyoruz. Panik odası mı? Krokide böyle bir şey görünmüyordu. Bu çok garip.
Bana sorarsan bu büyük bir şey. Umarım başımıza herhangi bir bela açmaz. Lanet olsun, bu bir Spitter. Yolumuzu kesti. Sağ tarafından geçeceğiz.
Kaç! Bomba!
Rezonans devresi kuruldu. Şarjör değiştiriyorum. Yük asansörü. Çalışıyorsa çatıya çıkabiliriz.
Şarjör değiştiriyorum. Cephane kutusu kuruldu.
Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum. Gigant'ın burada ne işi var? Dışarı püskürtün. Asansör gelene kadar dayanmalıyız. Kendinizi koruyun. Şarjör değiştiriyorum.